Merhaba. Bazen durup sessizlikte kendine sorarsın. Ben kimim? Sadece isim, yaş veya rollerinle değil. O derin, o görünmez yerde hissettiklerinle, düşüncelerinle, sessizce içinden geçenlerle belki yüzlerce ses seni tanımlamaya çalıştı. Belki çevrendekiler, aile, arkadaşlar, dünya. Ama onların sözleri yalnızca birer yansımadır. Gerçek sen onların bakışlarından bağımsızdır. Ruhun karmaşıktır. Kimi zaman hafif, kimi zaman ağır. Sevinç ve hüzün yan yanadır. Umut ve korku iç içe geçmiştir. Ve tam da bu karmaşa seni sen yapan şeydir. Ben kimim sorusu bir hedef değil, bir yolculuktur. Her nefes, her düşünce, her his sana kendini hatırlatır. Bazen sabah uyanıp bu soruya yanıt ararsın. Ama gerçek cevap çoğu zaman sessiz ve görünmezdir. Bir bakışta, bir gülümsemede, bir nefeste, sadece fark etmeni bekleyen küçük işaretlerde gizlidir. Kendi iç sesini dinle. Duygularının ritmini hisset. Kendi karmaşanın içinde kaybolmaktan değil. Onu gözlemlemek, kucaklamak ve anlamaktır bu yolculuk. Ve hatırla, seni sen yapan sadece yaptıkların değil. Düşüncelerin, hislerin, hayallerin ve bazen fark etmediğin anlar da seni sen yapar. Belki bugün hala cevabını bilmiyorsun. Belki yıllar sürecek bu arayışın. Ama her adım, her farkındalık, ben kimim sorusunun yanıtına biraz daha yaklaşmanı sağlar. Sen karmaşasın, sen güzelsin. Sen bir hikayesin ve sen yaşıyorsun. Ve belki de cevabı bulmak sadece bu yolculuğun kendisidir. İyi geceler.